Hadi başlayalım. Hiç kendini düşüncelerinin içinde sıkışmış hissettin mi? Sanki kafanın içinde görünmez duvarlar var ve sen dışarı çıkamıyorsun. O duvarları kim inşa etti dersin? Toplum mu, geçmişin mi, yoksa bizzat sen mi? Bugün seninle zihinsel hapis üzerine konuşacağız. Şimdi bir an için gözlerini kapat ve düşün. Hayatın boyunca sana söylenenleri hatırla. Şunu yapamazsın, bunu başaramazsın, böyle düşünmek yanlış, böyle hissetmek zayıflık. Fark ettin mi? İnsan bazen kendi hapishanesinin gardiyanı olur. Sartre'ın dediği gibi insan özgürlüğe mahkumdur. Ancak ne gariptir ki mahkum olduğumuz bu özgürlük bazen en büyük korkumuz haline gelir. Çünkü özgürlük seçim yapmayı gerektirir, sorumluluk almayı gerektirir ve işte tam burada zihinsel hapishaneler devreye girer.